Selamlar değerli dostlar. E-Devlet üzerinden bulunduğunuz ildeki elektrik aboneliğini nasıl fesih edebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda E-Devlet'e giriş yaptığımda ana sayfadayken hizmetler kısmına yer alıp burada firmalar kısmını seçeceğim. Daha sonra sol üstteki elektrik kısmına geldiğimizde burada bulunduğumuz veya bu işlemi yapmak istediğimiz ili seçeceğiz. Burada sizler hangi ilde bu işlemi yapmak istiyorsanız o ili seçeceksiniz. Daha sonra burada yukarıdaki kısmı tıkladığımızda burada bireysel abonelik fesih başvurusu kısmı yer alıyor. Buradan bu kısmı seçtikten sonra burada gerekli işlemleri yaptıktan sonra E-Devlet üzerinden dilediğimiz gibi halihazırda bulunan elektrik aboneliğini fesih edebiliyoruz. E-Devlet üzerinden bu şekilde yapabiliyoruz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Bugünkü videomuzda E-Devlet üzerinden elektrik aboneliğinizi nasıl feshedebilirsiniz bunu göstermiş oldum. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.